Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün abi söz verdiğim gibi inanılmaz bir gameplay videosuyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar inanılmaz yüksek bir kupada 1000 kupa ve üzerinde sizlerle beraber maçlar yapacağız. Brock ve Sprout'la kaldığımız yerden devam. 31 rütbe sözüm vardı abi. 31 rütbe için maçlarımızı yapacağız abi. Umarım videoya güzel bir like gelir diye düşünüyorum. Ben umuyorum, öyle umuyorum. Like atıp da kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar diye maçlara geçelim abi. Evet abi, şu an gördüğünüz gibi Emrullah'ın Sprout'u 998 kupada, benim Sprout'um nereden çıktı? Benim Sprout'um yok. Benim Brock da arkadaşlar şu an 1000 kupada ve ilk maç için start'a bastık arkadaşlar. Birazcık rakip bulması uzun sürecek ama maçlarla görüşeceğiz. Umarım güzel maçlar geçer. Evet, hemen ilk maçla başladık. Bu arada arkadaşlar benim için de bir ilk olacak. 1000 kupa üzerinde ilk defa maçlar atıyorum. Umarım güzel geçer abi. Hemen ilk maçla başladık dediğim gibi. 1000 kupa üzerinde ilk defa maç atacağım abi ben de. Ben de heyecanlıyım. Yani ilk defa 1000 kupa üzerinde maç atıyorum bu arada. Yani 1000 olduktan sonra ilk defa bir karakterle devam ediyorum. 31 rütbeye kasmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım da kasarız. Nasıl oynanır göreceğiz. Yani nasıl 1000 kupaya kastıysak aynı şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Emrullah tecrübeli abi 1000 kupa üzeri maçlarda. Onun maçları var 1000 kupa üzerinde. Bu arada onu alırsan kanka sen bir kralsın. Aldın onu, adamsın be bro. Adamsın be bro. Çok güzel abi, çok güzel başladık. 6 tanemiz var abi. Boru değil, 6 tanemiz var. Mükemmel başladık bence, mükemmel. O Jackie ölebilir mi? Abi öldü de bunlar çok güçlendi ya. Baba bir saniye, bir saniye. Allah kahretsin abi, Sprout'un canına bakar mısın ya? Lan Sprout'un maçına bak yani. Burada maçlar atıyoruz arkadaşlar. Hala like atmayan varsa bu arada bir like'ı çok görmez diye düşünüyorum. Bu videoya da bir 15.000 like gelir diye düşünüyorum. Umarım da gelir. Güzel maçlar olacak ya. Vallahi güzel maçlar olacak bu arada. Kanka seni GG yapmayacağım ya. Dur be. Sakin ol be. Halledeceğiz, halledeceğiz kanka, halledeceğiz. Ya Brock'la olduğunca duvarların orada takılmamaya çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Bu arada Mokoko. Bu arada Mokoko. Bu arada Mokoko kardeşim. Geçmiş olsun. Bir dakika dur. Dur. Abi be. Aga be. Aga be. Bunu da ben öldüreceğim galiba. Gel lan buraya. Ne var öyle şekil şukul yapıyorsunuz millete siz ha? Gel gel gel, üstüme gel, üstüme üstüme. Babacım üstüme gel. Ne oldu? Geliyorum kardeşim, geliyorum. Ya birinci olduk abi, ilk baştan güzel bir şekilde birinci olduk. Ya bu arada kardeşim ne zorladınız, ne gereksiz zorladınız ya. Baba ne gereksiz zorladınız ya. Güzel maç. Hemen ikinci maçta devam ki abi. 1005 kupa. Çok güzel. 1005 kupa gayet iyi. Devam. Maçı buldu abi. Devam ki hocam. Oo bekle bekle bekle. Ne yaptın lan sen? Oo kral galiba. Kral galiba. Geldin. Tamam, çok güzel. Eyvallah. Hani sen bizim mekanımıza geldin. Tamam mı baba? Biz de seni gayet hoş bir şekilde karşıladık da bu neymiş ya? Oğlum sen hayırdır ya? Bu hayırdır kanka. Hayırdır bu. Hayırdır birader. Hayırdır. Hayırdır. Hayırdır yani hayırdır. Hayırdır. Bir dakika, bu kötü gitti galiba ya. Kötü mü gitti bu? Yo, iyi gitti bence. 4 tanemiz var baba. Babalar gibiyiz. Aa, orada birileri daha geldi. Orası bir şölen. Orası adeta bir şölen galiba. Aa, nereye gittiniz lan 2 dakikada? Beşiktaş mı yaptınız lan? Ne yaptınız oğlum? Aa, öldü galiba. Öldü galiba. Öldü galiba.
Kanka sen de mi öldün ya? Vurduğum tek gidiyor yemin ediyorum. Şşt, şşt, şşt. Büyük ayıp, büyük ayıp, büyük ayıp. Bu arada yani maçlar kolaymış arkadaşlar 1000 kupa üzerinde. İlk defa atıyorum ama dediğim gibi hani 35 rütbeye kas diyenler var arkadaşlar. 35 rütbeye de kasılır. Hani o sorun değil. 1000 yapan 35'i de yapar bu arada. Abi ne işin var lan senin burada? Ama arkadaşlar yani verdiğimiz emeğe değmiyor ya. Gerçekten like'ı, hak ettiği like'ı atmıyorsunuz abi. Bu videoya bari atın. Bu videoya geleceğini düşünüyorum hemen. Yani hak ettiği değerde like alsa gerçekten videolar inanılmaz şeyler için daha da çok uğraşırım ama hani hak ettiği like almıyor. 1000 kupa yaptığım videolar bile hak ettiği like almıyor ama arkadaşlar ben oyundan keyif aldığım için 1000 kupa yapıyorum ama 35 rütbe bir tık daha uğraş gerektiren bir olay. Bu arada ne ara bitti maç bilmiyorum ama arkadaşlar 1011 kupa mı olduk abi? Öyle bir şeyler oldu. 1011, 1010 kupa olmuşuz. Artı 5 geliyor lan artık. Oha artı 5 geliyor abi. Bunu da ilk defa gördüm. Birinci olsak bile artı 5 geliyor baba gördüğünüz gibi. 1010 kupayı hemen bir maç daha yapalım abi. Bir maç daha buldu be abi. Umarım bu maçtan da win alırız abi. Sürekli win alıyoruz. Yani 1000 kupa üzeri gerçekten kolaymış arkadaşlar. Onu da söylemek lazım. Güzel maçlar güzel abi. Güzel maçlar yani. Devam ki. Uf, çok kötü yedi lan. Niye yedi lan öyle? Ve babaya kimi öldürüyorsunuz kardeşim siz? Pardon da kimin arkadaşını öldürüyorsunuz? Yani illa adalet mi dağıtayım kardeşim? Oo kanka gel gel. Gel bak burada ne var gel. Ha şu an aldın kanka, aynen aynen. Şu an aldım bak şu an. Şu an emin ol aldın kardeşim. Aynen aynen şu an aldım bak. Şu an aldım bak. Şu an eksi yedirdin bana. Aynen aynen. Şu an eksi yedim kanka bak. Şu an eksi yedim. Geldi mi? Geldi mi sana kardeşim? Şu an eksi yedim. Geldi mi? Ah. Hadi bakayım karakola merkeze. Valla full win gidiyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Ama bizde Sprout var abi. Biz bunları her türlü alırız ya baba. Her türlü alırız bence. Sprout var abi. Sprout bunları her türlü mokoko yapar. Enerji map'te hiçbir şey de çıkmıyor. Bu arada geldi abi Sprout yanına. Baba bir dakika, baba bir dakika, baba bir dakika. Dur bana oto yaptırdın ya. Oto yaptırdın kardeşim. Terbiyesizlik yapmayın ya. Oo bu sıkıntı bak bu arada. Hadi geçmiş olsun. Bakkala git. Abi tablet takıldı ya. Kafayı yersin ya. Tablet takıldı ya. Neyse artı kaç aldık biz? Abi ikincilikte artı 4 veriyor 1000 kupa üzerinde. Abi çok zor lan. İkincilikte artı 4 aldığınızı, birincilikte artı 5 aldığınızı düşünün. Efsane zevkli maçlar ama yani artı 5 artı 4 31 rütbeyi nasıl kasacağız bilmiyorum. 31 rütbe için hala like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Devam ki abi hemen bir maç daha buldu arkadaşlar. Yani uzun videolar olmasını istiyorum arkadaşlar. Yani 5-10 dakikadır rakip bulmuyor ya. En çok sıkıcı tarafı o. Ya uzun maçlar, uzun bir video olsun istiyorum ama çok zor rakip buluyor. Bu da benim video için birazcık daha hevesimi kursağımda bırakıyor. Yani çok zor rakip buluyor öyle söyleyeyim. Bu arada camı da kapattım abi, daha rahat odaklanabilirim olaya. Demin de çok çocuk sesi geldiyse de kusura kalmayın arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Baba ne yapıyorsun ya? Bizde zıplama emojisi var, şeyi var. Zıplama emojisi ne lan? Lan zıplama emojisi ne? Zıplama emojisi ne? Bu arada kanka bir saniye ya. Kanka onu alırsan öldürürüm seni. Bak onu alanı öldürürüm ben. Bu sefer net söylüyorum size. Bunu ben alacağım kardeşim. Yani kardeşim bizde R yok ha. Biz az ileriden U yapanlardanız. Ayık olun bak. Değişik değişik hareketler yapmayın. Vallahi vururum ağzınıza.
Bak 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 kayboldu Leon, kayboldu Leon, kayboldu Leon, kayboldu. Sesi duy, sesi duy. Kardeşim hayırdır? Lan oğlum keşke yapmasaydın kanka ya. Ben ona aa öldü. Aa. Aa ne kadar garip. Ya Cini hala sıkıyorsun. Aptal mısın abicim? Bak sana takacağım şimdi, bırakmayacağım senin peşini ya Cini. Kendin istedin kanka bunu. Sana takılmasını kendin istedin. Sana şimdi 200 IQ vuruşlarla senin o narin bedenini inciteceğim. Nasıl olacak? Hayır nasıl olacak? Bana bir anlatsana. Aa üstüme geliyor. Üstüme iyilik sağlık dostlar. Ceza rap yapar çok kötü tostlar. Geliyorum. E hadi ne olacak şimdi baba? O Leon gitti yine. Hadi çeksene beni. Çek beni. Hadi çek beni baba. Çek beni. Çek beni. Çıkacaksın oradan. Hadi çık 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 çık. Çık lan. Adama bak lan. Bu da win. Bu da win kardeşim. Oğlum 1000 kupa üzeri easy kaçtı ya bana. Al kardeşim geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşim. Tokat Show. Artı 5 alıyoruz ama arkadaşlar. Tabii Allah bereket versin. Ne yapacaksın? Şu an 10.019 kupa olduk. Yani bu videoyu böyle devam ettirsek bir 3-5 maçta muhtemelen 31 rütbe olacak ama arkadaşlar farklı videolar olsun yani. Aynı videoda iki şeyi yapmayalım. Farklı video çıksın yani. Amaç o. Hemen bir sonraki maçta devam edelim. Nerf yemiş Brock'la abi 1000 kupa üzerinde şova devam ediyoruz. Ve bu da son maç olsun arkadaşlar ya. Vallahi biraz daha devam edersem çünkü gaza gelip muhtemelen 1050 yapacağım. O yüzden yapmayayım. Bu da son maç olsun ama biz Emrullah'la video dışında da arkadaşlar oynamaya devam edeceğiz. Ve dediğim gibi 1000 kupa yapacağız. Bir tane daha ye. Aa öldü ya. Neden öldü ki bu? Ne kadar da tatlı bir çocuktu ya. Aa nasıl yemediler lan onlar? Aa yedi bu sefer. Aa hocam okunmuş zemzemle mi yıkandınız? Ne yaptınız ya? Ne yaptınız ya? Burada kim var abi? Burada kimse yok mu lan? Aa. Map çok garip. Gerçekten map aşırı garip. Şu an çok garipsedim map'i. Hocam burada kesin biri var ya. Çok tedirginim arkadaşlar şu an. Nerede ne var hiç bilmiyorum. İlk defa map'in sol tarafından mı gidiyoruz yoksa bana mı öyle geliyor? Oğlum çok sıkıntı lan. Ya bir de bro ters ya abi, anladın mı? Çok fazla duvar var. Bro ters ya. Ya şöyle Bingöl gelse de Brock'la ciddi şovlar yapsak. Aha. Aha yedi bir tane. Aha. Vay izle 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 izle. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Benden kaçabileceğini mi zannediyorsun Brock? Ya 1000 kupa istiyorsan 3000 kupa Brock ol ya. Ne fark eder ki kanka? Usta gelmiş orada. Usta gelir, hoş gelir. Şimili miley ley, şimili miley. Bu arada bence yanlış yerde duruyoruz. Benim buradan eğim almam daha zorlaşıyor arkadaşlar. Aşağıdan daha rahat eğim alıyorum. Şöyle yukarıdan eğim almam bir tık daha zor oluyor benim için. Aşağıdan daha rahat eğim aldığım için ben tekrardan aşağı geçmek istiyorum. Tabi aşağıda kontrol etmeden geçmeyelim hocam. Şimdi kaza kurşunla neyin gitmeyelim. Çabuk hocam, iki takım kalır mı ya? Vallahi bak. Bu arada yani iki takım kalsın. Ciddi diyorum bak. Aa öldü galiba. Vallahi gitti. Geçmiş olsun be. İyi çocuktu. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Bu arada neymişsin be sen? Sen neymişsin be? Senin de mi cezanı verdim ben? Aa verdim galiba. Kanka kusura bakmayın da birazcık proyum galiba. Tamam mı? Birazcık proyum galiba kanka. Bu konu hakkında kusura bakma. Bir dakika dur orada, dur dur bir dakika dur dur. Abi bir dakika sen de dur, sen de dur. Ayıp oluyor, ayıp oluyor, ayıp oluyor. Biraderim ayıp oluyor, ayıp oluyor.
Lan durun lan, 2 dakika durun lan, 2 dakika. 2 dakika durun lan. Lan 2 dakika durun lan. Lan 2 dakika durun lan. Usta Jackie'yi aldım. Manyak bir maçı daha gerimizde bıraktık. Artı 5 aldık. Oğlum artı 5 artı 5 bu iş burada nereye kadar gidecek? Ben anlamadım ki ya. Vallahi ben anlamadım. Artı 24 kastık arkadaşlar ve videoyu burada noktalandıracağım. 1024 kupa yaptık abi babalar gibi. Harbiden babalar gibi 1024 kupa yaptık. Bu arada Emrullah'ın da kupası 1024. Ama başlarken 2 kupa eksikti. Neden aynı kupaya geldik onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü o 998'den başladığı için, ben 1000'in üzerinden başladığım için muhtemelen o 2 kupa fazladan aldı benden. Ben 2 kupa daha düşük aldım. Artı 5 o artı 7 aldım muhtemelen. Aynen öyle oldu. O yüzden kupaları da eşitlemiş olduk ve ikimiz de aynı anda 31 rütbe karakter yapacağız. Gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Ben video dışında da kasmaya devam edeceğim dediğim gibi. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölüme kadar hoşçakalın. Bay bay.